Hayvancılıkla uğraşıyorum. Dede mesleği bu. Severek yapıyorum abi. Yazın abi çay topluyorum. Kışın bu işle ilgileniyorum abi. Yaklaşık 6 aydır evimizden uzağız. Göçümüzü yapıyoruz. Bilbilan yaylalarına çıkıyoruz. Ardahan yaylalarına çıkıyoruz. Ardahan Küçükova yaylasına çıkıyoruz. Geçimimizi bundan yapıyoruz abi. Allah'ımıza şükür, hamdolsun. İyiyiz, yaramazlık yok abi. Hızlı gitmemelerini rica ediyoruz. Karayolunda hayvan gördükleri zaman durmalarından rica ediyoruz. 2 tane hayvanımız ezildi. Mağduruz. Biraz dikkatli gitmelerini istiyoruz. Belli bir noktalarımız var. Göç halindeyiz. Yaklaşık 15 yıldır ben bu işi yapıyorum. Severek yapıyorum. Yerlerimiz var abi. Belli bir noktalarımız var. Su ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Bidonlarımız var. Yemeğimizi, içmemizi kendimiz yapıyoruz. Yıkamamızı kendimiz yapıyoruz. Yani hayatımız böyle geçiyor sürekli.
Zaten karayolunda merak değiliz ki. Biz dağ yolu olsun bizim için daha avantajlı. Çünkü niye? Hem de hayvanımız iki tane ot alır, iki tane su içer. Hayvanımız kendine göre ama trafikte olduğu zaman ne yapıyor hayvan? İster istemez sürüyor. Basıyorsun hayvanı, basıyorsun. Bu sefer ne yapıyor? Kuzuyu da eziyorsun, koyunu eziyorsun. Biz abi devlete yalvarıyoruz. Bize dağ yolu, bize dağ yolu. Bize dağ yolu yapacak. Biz dağ yolunda gideceğiz. Çünkü niye? En önemlisi bize dağ yolu olsa bu trafik sıkışmaz. Polise rahatsızlık vermeyiz. Çevreye rahatsızlık vermeyiz.
Cahildim abi, pek bir iş yapmıyordum. Ondan dolayı sonradan farkına vardım. Bu malın çoğu eniştemin, eniştemle konuştum. Böyle böyle dedim. Benim elimde dedim, bir meslek yok dedim. Ben dedim bu işi yapmak istiyorum dedim. Bana dedim yardımcı olur musun dedim. Eniştem dedi ki bana da dedi adam lazım dedi. Gel dedi benim yanımda dedi. Çalışmak istersen çalış dedi. Ben de şu anda eniştemin yanında çalışıyorum.
Meslek mi öğreniyorsun?
Evet, meslek yani meslek öğreniyorum abi. Enişteme dedim ben dedim para falan istemiyorum dedim. Bana dedim kuzu verirsin dedim. Ben de başlayacağım yani hayvancılığa. Eniştemden şimdi bu yaz sonunda 10 tane kuzu alacağım abi. 10 tane kuzuyla başlayacağım. Artık nereye kadar gidersek gittiği yere kadar gitmeyi düşünüyorum. Okul okumaya devam ediyorum. Borçka'da okuyorum. Meslek lisesindeyim. Şu anda son sınıfım. Bir yandan sınavlara çalışıyorum. Çok zor oluyor ama internetten sorulara bakıyorum. Sorulara çalışıyorum. Sınavlarım oluyor. Deneme sınavlarına gidiyorum. Sınava giriyorum. Hemen bu tarafa geliyorum abi. Çok zorlu bir aşamadan geçiyorum ama yapacak bir şey yok. Hayat şartları işte.
Ben de dedim eğer yaparsan dedim veririm dedim. Kaç tane şeyini de veririm. Bize de çoban lazım oluyor gerçi yani yalan yok kayınçomdur ama kendisi yani yapsın isterim, yaparsa hayvan da veririm, parasını da veririm, yeter ki gelsin yapsın, sıkıntı yok.
Sarı bir buraya bak. Kamera bak oğlum. <laughs>